Merhaba Paşada.com takipçileri. Bir zamanların efsane lezzeti olan köpük helvayı sunacağız bugün sizlere. Mustafa Kemal Paşa'da Atalay Helva tarafından köpük helva yapımı devam ediyor. Peki nasıl yapılıyor? Hep birlikte Atalay Helva'nın imalathanesini ziyaret edelim. Mustafa Kemal Paşa'da bu işi tek yapan Atalay Helva sahibi Mustafa Atalay ile birlikteyiz. Mustafa amca, öncelikle bizi buraya kabul ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bu bizim çocukluğumuzun lezzeti aslında. Bize köpük helvanın faydasını ve köpük helvanın nasıl yapıldığını anlatabilir misin Mustafa amca?
Köpük helvası tabii ben 65 seneden beri yapıyorum Kemalpaşa'da. Devam ediyoruz. Bizden başka da yapan kalmadı. Köpük helvasının ham maddesi çöğen diye bir bitki. Onu kaynatıp suyunu biz temin ediyoruz. Köpük helva, çöğen suyu, yumurtanın akı ve toz şekeri. Fakir ailelerin ekmekle karnını doyurabilecek bir gıda maddesidir eskiden beri. 250 gram bir köpük helvası alıp da kocaman bir ekmekle bütün aileyi doyurabilirsin. Onun dışında çok da faydaları var. Özellikle insan içindeki yara, bere, kurt onlar varsa insan içinde kalma şansı hiç yoktur. Köpük helvası mükemmel bir yiyecek ama bugünkü gençlik onu farkında değil. Yavaş yavaş da özelliğini kaybediyor.
Evet, köpük helvamızın yapım aşamasına başlıyoruz. Şimdi biz gelmeden önce bir hazırlık yapılmıştı. Onları öğreneceğiz Sebahattin abiden. Sebahattin abi, şu an burada neler yaptık?
Şu anda burada siz gelmeden önce biz bunun şekerini hazırladık. 25 kilo toz şeker. Başka hiç katkı artı limon tozu.
Limon tozu.
Yani olmazsa olmaz. Şekerciler daha iyi bilirler. Tatlıcılar, şekerciler olmazsa olmaz limon tozunu mutlaka koyacağız. Mayası da budur yani. Şimdi onun mayasını 25 kilo şekere şerbet olarak erittik. Limon tozunu döktük, erittik. Şu anda bunun 125 dereceye gelmesini bekliyoruz. Kabarma, kaynama aşamasında şu anda bu. 125 dereceye gelecek. 125 dereceye geldikten sonra bunu kapatacağız biz.
Evet Sebahattin abi, şimdi köpük helvasının ana maddelerinden bir tanesi yumurta. Ne yapacağız abi şu an burada?
Şimdi 30 tane yumurta kırıyoruz köpük helvasına. 30 tane yumurtanın beyazını kullanıyoruz sadece.
Beyazını kullanıyoruz.
Beyazını, sarısını kullanmıyoruz.
Evet Sebahattin abi, 30 tane yumurtamızın akını ayırdık, hazırladık.
Hazırladık.
Şimdi yanımızdaki ne abi?
Yanımızdaki bu çöğen.
Çöğen.
Yani köpük helvasını beyazlatan, artı köpüğü kabartan madde çöğen.
Çöğen, tamam.
Yumurta ile çöğeni buraya atıyoruz dolaba. Ondan sonra makineyi açıyoruz. Yarım saat orada bu kabarıyor. Çırpıyor yani. Çırptıkça kabaracak bu.
Evet.
Kaynayan şerbetimizi de belli bir dereceye geldikten sonra köpük helvasının üzerine döküyoruz.
Evet, 125 derecede kaynayan şerbetin soğuma aşaması gerçekleştirildi. Şimdi Rıdvan abiyle Sebahattin abi şerbeti kazanın içerisine dökecekler ve yaklaşık olarak bir saat daha kazanda karışım devam edecek. Daha sonrasında da o çocukluğumuzun lezzeti köpük helva hazırlanmış olacak Paşada.com takipçilere.
Evet, şimdi işin en güzel yerine geldik. Köpük helvamız oldu, kazana boşaltıldı. Şimdi de tatma zamanı tabii. Çocukluğumun lezzeti diye boşuna dememiştim. Aynı çocukluğumda almış olduğum tat köpük helvası efsane lezzetiyle devam ediyor. Atalay Helva tarafından Mustafa Kemal Paşalara sunulmaya.